Şimdi Avusturya'ya gidiyoruz. Türkiye'nin onda biri büyüklüğündeki ülke Avusturya'nın başkenti Viyana'da olacağız. Schubert, Haydn, Mozart ve Arnold Schwarzenegger'i yetiştiren bu ülkenin topraklarında adım atacağız. Farklı bir rota izleyip lezzet turunda olacağız. Viyana sokakları bizi bekliyor. Viyana'ya geldik, kaldığımız yere yerleştik ve şehrin tam göbeğindeyiz. Çıkıp biraz dolaşalım dedik. Ufak, kompakt bir şehir. Gezmesi keyifli. Ee, bu sefer rotamızda tamamen yeme içme var. Ama tabii ki arada e, sokaklarda da kalmaya özen göstereceğiz. Avusturya'nın yüz ölçümüne baktığımızda gerçekten ufak tefek Avrupa'nın da ortasında sıkışmış gibi duruyor. Ama tarihine baktığımız zaman sadece Avrupa tarihini değil belki de dünya tarihini derinden etkilediğini görüyoruz. Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand Saraybosna'da öldürüldüğünde Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Adolf Hitler ise, Avusturya doğumlu Adolf Hitler ise İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep oluyor. Ve işte bu iki savaş, iki büyük savaş dünya tarihinde değiştiriyor. Bir kez daha yemek masasına oturmanın haklı sevincini yaşıyoruz. Şimdi Viyana'da bir restorana geldik. Büfe, büfe ismi. Biz gelmeden işte yaklaşık bir hafta önce en iyi şefi unvanını da almış. Yani en lezzetli restoranıymış. Ortaya bir şeyler söyledik. Patates kroketli et var. Bir de risotto geldi karidesli. Hız kaybetmeden hemen başlayalım.
Du bist von der Schmiede.
Tereyağlı bebek kalamar geldi, bezelyeli. İki tane de tatlı geldi. İkisi de nefis gözüküyor. Bu çikolatalı olan, etrafı kabuklu sarılı, ahududulu. <laughs> Bir diğeri de mascarpone peynirli tatlı. İkisini de alayım şöyle.
Şimdi bir marketin içine girdik. Buradan alt kata inince e, şarap tadım, e, ufak bir şarap tadım barı var. E, ve iş çıkışı da insanlar genelde buraya gelip bu Avusturya'nın kendi üretim şaraplarını tadıyorlar. Çok da ilginç bir şey aslında, normal bir mağazanın içinden aşağı iniyoruz. Tadım esnasında şimdi bize bir sommelier eşlik edecek.
They make the wine. They take the finished wines, yeah? They make the wine.
Tamam, buradan da zaten yardım alabilir. Burada listesi var hepsinin. Üç kırmızı, üç beyaz, üç kırmızı olmak üzere.
So this is from two thousand fourteen. two thousand fourteen was a really bad year here. You know, it was really good for white wine. It's not good for red wine. So we expect that we don't get any good red wines here. So what is about so special about the Gemischter Satz? You have one area, and in this area you have, uh, for this wine, Chardonnay, Neuburger, uh, Pinot Gris, Pinot Blanc, and Traminer. And you, uh, grow all these grapes on one area, and then you make the wine out of it. You take all the grapes on one day, and then you make the wine out of it. So please try. So this is a Riesling, uh, from Fuhrgassl Huber, and it's also from the Nussberg, but the area is called Preußen, and it's one of the best areas on the Nussberg for white wines. In, uh, Vienna, we do have about seventy to eighty percent for white wines and about twenty percent for red wines. So in Vienna, we're a white wine country. So, so and this wine, you know, Riesling is the king of the grapes, and Riesling is really, really difficult, yeah. It ripes as the last, uh, white wine grape, yeah. But here you don't drink like an easy drinking wine. Here you drink the soil, you drink the minerality, you drink the Nussberg, yeah. It has acidity, it has fruits, yeah. But this is not the important thing about the wine. The important thing about the wine is the soil. So you drink, uh, terroir. Enjoy it. We have Chardonnay Select. You know, there's a basic Chardonnay, then it comes Chardonnay Select, what we are drinking now, and then Chardonnay Grand Select. Yeah? So we are in the medium bodied. Yeah? seventy-five percent of this, uh, Chardonnay were in the barrel, and the other twenty-five percent were in the steel tank. Yeah? Fermented, yeah? And then they put the wines together, yeah? So it's a really round one with a lot of vanilla and caramels. You have a, a little bit of flowery inside and a lot of exotic fruits. And this wine is really, really heavy bodied. There's a lot of power in this wine and it gives you a lot, yeah? Please go ahead and try. It's really wonderful and outstanding.
It almost tastes like red wine. It's strong.
Because yeah, it's, it's really good bodied, yeah?
Strong.
It's really heavy bodied, yeah?
Yeah.
First red wine, it's a Zweigelt from Mayer am Pfarrplatz. Yeah? First about the grape. Zweigelt is that typical Austrian grape and the most important red wine grape, okay? What is so really special about this is it's very fruity, so you have hardly tannins, yeah? It has a body, but it has Low acidity or less acidity, yeah? Which makes it really drinkable, yeah? You have a lot of um, berries inside, which makes it like a classic summer wine, yeah? Just have to cool it down a bit and then it's a perfect summer wine.
Evet, yumuşacık bir şarabımız.
So, this is a Merlot. Merlot from two thousand thirteen, also from Rotes Haus, yeah? Rotes Haus means red house, yeah? So this is Merlot. Merlot is a classical um, French uh, grape. In Austria we have um, hot days in summer, but really cool nights. And that is perfect for the fruit inside the wine. Yeah? So this wine is really full-bodied. There's a lot to smell. It's creamy, it's strong, it's spicy. There's a lot of herbs, but also ber- red berries. two thousand eleven and two thousand twelve for red wines. Yeah, the, these two years you can buy, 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 buy. This is a cuvée made out of Zweigelt, yeah? So sixty-five percent of Zweigelt, fifteen percent of Merlot. This one has a good price. It's from Vienna. It's smooth, it's balanced. You have a lot of berries and cherries inside. You have the tannins, you have the acidity, you have everything in this wine.
Şerefe. Şerefe. Evet, tadımdan sonra şimdi özel bir açılışa geldik. Daha insanlar şık gelmiş, biz de bir şortla geldik. <laughs>
I would just like to ask you not to approach Jean-Paul Gaultier because he, he has already done quite a lot of interviews and he has a live interview tonight at O R F, um, Kulturmontag.
Okay, okay. Oh, okay, I see. Aslında bir tür defileye gelmişiz gibi oldu. Jean-Paul Gaultier de burada olacakmış. Aslında ta- çok tanıdık bir modacı, dünyaca ünlü de bir kristal markasının tasarımları bir enstalasyon çalışması olacak. Beşinci Element filminin, yani Luc Besson'un filminin de kostümlerini tasarlayan kişi.
And this divine light they talk about, what is divine light? Aziz, light! Much better, thank you, Aziz.
And what is light? Light is life. When there is no light, there is no life.
Ne güzel adam ya, maşallah.
And everyone loves you.
Şimdi gazımızı aldıktan sonra yemek yemeye çatı katı da lofta gidiyoruz. İçinde her şey var. Deniz aşuresi. <laughs> Ha, deniz aşuresi. Bugün bisikletle şehir turu yapacağız. Yusuf abi de liderimiz olacak. Bize şehri gezdirecek. Bunu ben kullanacağım. Eren'inki bu. Ee, arkada tripod, kamera, bir de çanta olacak. Bunsuz hiçbir yere gitmiyoruz. Tamam, hazırız.
Hazır mıyız?
Tamam, evet.
Ama ben böyle bisiklet yolu görmedim hiç. Muhteşem.
Viyana'da iki bin beş yüz kilometre bisiklet yolu var. iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz mü? Oh.
Avusturya'nın parlamento binası on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında inşa edildi.
Hı hı.
İmparatorluk hala sürerken Birinci Dünya Savaşı'ndan önce. Bu parlamento daha çok liberallerin bir zaferi ya da kalesi haline gelmişti. Onları sembolize ediyordu. İmparator her zaman parlamentoya karşı çıkmıştır tabii ki. Bilerek antik stilde yapıldı bina. Hem Yunan hem de Roma eski antik stilini andırıyor. Demokrasinin Yunanistan'da, parlamentonun Roma'da doğduğunu biliriz. O yüzden bu stil seçilmiştir. Efendim normalde binanın dışı da boyanacaktı ama Habsburgların tarih içerisinde paraları hep bitmiştir ve bütün yapıtları genelde torsu <laughs> savaşa harcıyorlardı daha çok ya da borçlarına harcıyorlardı.
<laughs> Neye harcıyorlar paraları? Aha.
Başkent olduğu için, Kutsal Roma, Cermen İmparatorluğu'nun başkenti olduğu için her zaman saldırılarla ve savaşlara maruz kalmıştır e, şehir.
Böyle şey oldu abi, daha bir sportif havan oldu.
Değil mi biraz?
<laughs>
<laughs> Şu an Viyana Nehri üzerinde bulunuyoruz. Secesyon binası da e, zamanda nehrin kenarındaydı. E, çok modern olduğu için imparator onu Ring Caddesi üzerinde istemiyordu. O yüzden onlara böyle kenarda bir yer verdi.
Hı hı.
Modern sanat için Gustav Klimt ve arkadaşları öyle bir bina kurulmasına karar verdiler.
Hı hı.
Bütün dizaynını, dış görüntüsünü hep beraber planladılar ve yaptılar. Bilhassa ön cephesini Gustav Klimt'in kardeşi Ernst Klimt düzenledi.
Ha, o da var bir de.
Evet.
Ernest.
O da çok meşhur bir ressamdır. Çok geç, genç yaşta vefat ettiği için pek anılmaz o ama Gustav abisiyle beraber Viyana'da çok büyük çalışmaları oldu onların.
Hı hı.
Bunlar bir binayı yaptığı zaman sadece binayı yapmıyorlar. İçindeki koltuğuyla, tuvalleriyle, duvarlarıyla, mutfakta kullandığınız eşyalarla, özel eşyalarla beraber bütün dizaynlarını yaparlardı bunlar.
Hı hı.
Bunu kurduktan on yıl sonra bu grupta olan insanlar ta New York'ta, Londra'da şubelerini açtılar. O yüzden buna artık Gesamtkunstwerk diyoruz, külliye diyelim.
Ha, yani neydi? Yeni tasarım Fransız art.
Evet, Jugendstil genç stil anlamına gelir.
Ha. Art Nouveau mu diyor?
Art Nouveau.
Karlsplatz'ın hemen yanında da Naschmarkt var. Ee, bir tür pazar. Hem meyve sebze satılıyor hem de restoranlar var. Çok da güzel gözüküyor. Hem nefis kokuyor.
Şey var, her türlü milliyetten bir stand görmeniz mümkündür burada.
Hı.
O gördüğünüz restoranlar da ta sonuna kadar farklı farklı Çin, Japon, Türk, Arap, Her türlü yemeği bulma şansınız var burada ve artık turistik oldu burası ama yine de her şeye rağmen restorancılık olarak normal Viyana halkının geldiği, eğlendiği, yemek yediği yerlerden biridir.
Hı hı.
Pazar kurallarıyla çalışıyor.
Ha, gayet güzel.
Saat beşte altıda kapanmak zorunda burası.
Aha. Ha, çok da kalmamış.
Ta evet, çok da kalmamış.
Bir, bir buçuk saat falan var.
Biz iyi denk geldik ona. Ee, aynı zamanda tatil günlerinde, pazar günleri kapalıdır burası. Ve buralar hep koruma altındadır. Buraları yıkmak, sökmek yasaktır.
Vay vay vay. Süper.
Vay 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 maşallah.
<laughs> Bir tane tişört var burada. Şey yazıyor. Avusturya'da kanguru yoktur. Yusuf abi de diyor ki aslında Avusturya'nın da adı, Avustralya'nın adı Avusturya'dan gelir dedi. Şimdi burada bir arkadaşını gördü. Yarım kaldı da şimdi bitsin sorarız ona. Hani demin diyordun ya bu tişörtte No kangaroos in Austria.
No kangaroos in Austria.
Hı.
Avusturya de Avustralya birbirine yakın. Zaten Avustralya'nın kelimesi buradan alınma bir prensin e, Avustralya gezisinde ya da o kıta gezisinde Avusturya'ya hayranlığından dolayı ismi oraya vermiş.
Aha. Aa.
Mesela Filipinler de bir e, İngiliz kralının adıdır. O Philippines.
Philippines. Philip'ten.
Evet, Filip'ten gelmedi.
Aa. Aa.
Birbirine benzer. Ben buraya ilk geldiğimde de benim sınıf arkadaşlarım kar- karıştırılırdı. Mektup kullanıyorduk, kart falan yazıyorduk.
Aha.
Mektuplar önce bir Sydney'e uğrardı, ondan sonra Viyana'ya gelirdi.
O <laughs> üç ayda mı gidip geliyordu?
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet abi, senin Yunan arkadaşından bahsediyorduk, şimdi buraya geldik.
Evet.
Bir iki duble bir şey içelim dedi.
<laughs> Bir arkadaşımın yanına uğrayacağız. Kendileri Türkiye kökenlidir, Yunan'dır. Anne baba hala Türkçe konuşuyorlar tabii ki.
Öyle mi? Nasıl? İyisin. Siz Türkçe, Türkçe biliyorsunuz tabii o ya. <laughs> Sizin isminiz nedir? Dimitra. Ha, Dimitra. Şerefe. Şerefe.
Yunanca'da yamaz.
Ha, Yamas. Evet.
Oh.
Burası da buranın ikinci ünlü plak dükkanı. Burada da merak daha fazla ve özel e, plak dükkanları var. Biz tabii Türkiye'de, İstanbul'da çok fazla bulamıyoruz. Yani bir elin parmaklarını geçmiyor.
Burada fiyatları, yenileri de burada daha ucuz.
Hı hı. Kokusundan belli zaten.
Evet, <laughs> eski kitap koyuyor, kokuyor.
<laughs> Eski eski kokuyor. Eski kitap gibi kokuyor.
<laughs> Şey, ama D J'lerin de en çok sevdiği dükkanlardan biridir burası. Dediğim gibi kendi eski plaklarını mesela beş tane veriyor, üç tane başka alıyor.
Hı hı.
O şekilde de paslaşabiliyorlar.
Hı.
Ben Eren'in plağını göstereyim. Eren bunu seçti.
Aha.
Fleetwood Mac Rumours. Bu ya çok güzel albümü, bir de şey eski baskısı olduğu için daha bir kıymetli.
Evet, orijinal.
Ha, bana da bir tane hediye etti. Ben single aldım. Freddie Mercury Living on My Own'un Extended uzun versiyonunu. Güzel oldu. Burası Avusturya'nın en küçük evi. Yani kolları açınca sanki insan değebilecekmiş gibi hissedebilir içeride. Mary Poppins müzikaline gidiyoruz. Geç kaldık, çabuk olun diyor. Ee, burada bunu izleyeceğiz ama içeride çekim yok. Zil çaldıktan sonra da acele etmek lazım, almıyorlarmış çünkü. Bugün Viyana'daki son günümüz. Şimdi metro ile Schönbrunn Palace'a gidiyoruz.
Schönbrunn Sarayı'nın bahçesindeyiz. yetmiş hektarlık bir bölge burası. Zamanında av bahçesi olarak kullanılıyordu. Parkı sadece kraliyet, imparator ya da imparatoriçe kullanmıyordu. Mesela en son imparator burada otururken yaklaşık üç bin insan oturuyordu burada. Bütün <laughs> imparatorluk ailesinin mensupları bu binadaydı. Fransa'daki Versailles Sarayı'na özenerek yapıldı. O büyüklükte olacaktı. Daha önceden bahsettiğim gibi Avusturyalıların parası genelde biter ve e, bütün yaptıkları eserler torso şeklindedir. Kısa kalmıştır. Tabii bu eksik değil ama daha küçük versiyonu yapıldı. Maria Theresia'ya hediye edildi babası tarafından burası ve burada gördüğünüz bütün dizaynı saray dahil olmak üzere mimarlarıyla beraber kendisi çizdi, şekillendirdi diyebilirim. Gloriette, Zafer Anıtı gibi görünse de orası Maria Theresia kocasıyla kahvaltı yapmak için yaptı buraları. Hiçbir park ücretli değil. Bir ara buraya ücret koymaya kalktılar.
Aha.
Bütün halk ayaklandı.
Dünyanın e, en eski halk bahçesi de bu bahçede bulunuyor.
Peki e, Maria Theresa'ya kocası bunu yaptırdığında e, o zaman ama buraya burası halka açık değildi herhalde, değil mi?
Hayır, o zamanlar değildi.
Hı hı.
Tabii ki belli halk sınıfı için açıktı.
Hı hı.
Ama ikinci Joseph, Maria Theresa'nın oğlu, gerçekten normal halka açtı.
Hı. Kendi burada otururken yani halka da açıktı burası.
Ee, Maria Theresa burada oturuyordu. İkinci Joseph lüksü seven bir imparator değildi. Daha sade bir yaşam tarzından yanaydı.
Hı hı.
Kendisi bizzat burayı hiç kullanmadı. Burada balayını geçirebilirsiniz, ilk gecenizi geçirebilirsiniz.
O fiyat listesini o zaman mail atarsın abi.
Ee, şimdi hatırladığım kadarıyla, hatırladığım kadarıyla bir geceliği altı yüz euro ile beş bin euro arasında değişiyor.
<laughs>
Artık ne istiyorsanız ona göre fiyat fiyatlandırılıyor olay.
Hmm. <laughs> Schönbrunn'den şimdi tekrar şehir merkezine geldik ve öğle vakti buranın sakinleri bu restorana geliyorlar. Hem de aynı zamanda iş çıkışı insanlar geliyor. Yani öğle tatilinde geliyor. E, tartine benzeyen ekmek üstü lezzetleri var. İşte mercimeklisi, peynirlisi, e, dilli, jambonlu, hindi fümeli, patlıcanlı, turplu her şeyi var, pancarlısı. Bir de vitrinde yarım yarım, yani bir dilim ekmeği ikiye bölmüşler. Tabağa koyarken biraz daha bölüyorlar. Çok kişi yiyecekse bu mercimekli. Viyana Turizm Ofisi yetkilisi Florian bizi buraya davet etti.
There's so much changing, there's so much new in Vienna. The city keeps growing.
Hı hı.
There's also so many interesting developments, and we are always keen to share that with the world. We know you're absolutely right, there's many, many people coming to Vienna, and we are very happy about that. Um, but there's always something new going on in town. There's new bars, there's new restaurants, there's new hotels, there's new exhibitions, new theater performances, you name it.
Hı hı.
And we are just really keen to spread word about that.
Bu bölge halk arasında Albertina Meydanı olarak biliniyor. Ama esas adı dönemin de belediye başkanı olan Helmut Zilk. E, anıtlarla da zaten öne çıkan bir meydan. E, faşizme karşı anıtı var burada. İkinci Dünya Savaşı esnasında Adolf Hitler buraya geldiği zaman ve burada bulunan Yahudilere yerdeki e, Mussolini e, sempatizanı olan her şeyi sildirmeye çalışıyor. Zaten onu da e, betimleyen bir örneği var burada. Avusturya'nın da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avusturya'nın da yeniden doğumunu simgele, simgeleyen bir eser var. Burada bir kadın ve bir doğum oluyor. İşte İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Avusturya faşizmden kurtulduktan sonra e, bu şekilde akımda başlamış oluyor.
Ee, arkamızda bulunan bina sarayın en eski binası. Temeli on birinci yüzyıla kadar gider. Habsburg hanedanından önce sınır komutanlığını Babenberg adında bir hanedan üstlenmişti. Ve Avusturya bölgesini kuran da onlardır aslında. Avusturya'nın köken anlamı doğu sınırı anlamına gelir. Bu gördüğünüz figür de pagan dinlerinden kalan alıntılar. Prensin tacı, kralın ya da imparatorun tacı değil o.
Hı hı.
Burayı yaptıran, tabii ki o zamanlar burayı yaptırırken kraldı, henüz imparator olmamıştı ikinci Ferdinand. Bu kendine özgü, kendine ait bir sembol. Bu arada da eğer tek kafalı kartal varsa o kraliyet demektir ya da prensliktir, daha çok kraliyet.
Hı hı.
İki kafaysa imparatorluğu temsil eder, onu da sadece imparatorlar kullanırlar.
Evet. Esas bir de e, şuradaki haç var, o tepedeki.
Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun kullanmış olduğu taçtır o. Kendilerini Roma İmparatorluğu'nun ve Şarman'ın devamı olarak görürler. O taç e, buradadır. O yüzden dünyanın en önemli müzelerinden biridir. E, bu tacın değeri bilinmiyor. Bildiğim kadarıyla yüz otuz beş milyon euroya, euroya sigortalanmış durumda.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama bütün imparatorlar, krallar Avrupa'da bilhassa kendilerini mitolojideki güçlü figürlerle kıyaslarlar.
Hı hı.
O yüzden etraflarında muhakkak mitolojiden, Roma ya da e, Yunan mitolojisinden o kahramanların heykellerini ya da ideallerini kullanırlar ve kendilerini onlarla kişileştirirler.
Viyana'nın tarihi ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi. Biz de çok şanslıydık. Yusuf abi bize eşlik etti. Şimdi artık vedalaşıyoruz.